Hayırlı günler dostlar. Yeni gelişmelerle karşınızdayız. İran'da bilindiği gibi bugün askeri geçit töreni yapılıyor. Onunla ilgili detayları, yeni tanıtılan silahları aktaracağız. Fakat İran Cumhurbaşkanı ülkemizi tehdit etti. Bakalım ne saçmalamış. Hamaney'in kukla Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi Türkiye'yi askeri darbeyle tehdit ediyor. Bölgedeki bazı ülkeler İsrail'le ilişkileri normalleştiriyor. Buna karşılık kendisinden daha sonrasında tehdit açıklaması geldi. Hem Türkiye hem de Azerbaycan'a yönelik mesaj ilettiği ifade edilirken kendisinin saçma açıklamalarını aktaracağız ama öncelikle önemli gelişmeler var. Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Japarov yarın Bakü'ye resmi ziyarette bulunacak. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le Kırgızistan Cumhurbaşkanı Japarov arasında ikili görüşme yapılacak. Yine Katar Devlet Medyası skandal bir haber paylaşıyor. Türkiye terör örgütünü vurdu şeklinde haber yapacağına, Türkiye Kuzey Irak'taki Kürt savaşçılara karşı yeni bir hava ve kara harekatı başlattı cümlesini kullanmış. Kürt savaşçılar ifadesi burada tepki çekiyor. Katar medyası nedense algı yapıyor. Yine bunun dışında Macaristan'ın Ankara Büyükelçisi Viktor Matis açıklamalarda bulundu. Türkiye ve Macaristan arasında devletler ve halklar arasında en önemli kelime saygıdır. Biz de Türkiye'deki İslam dinine saygı duyuyoruz. O nedenle bu ay kutlu ay. Türkiye'de geleneksel hale gelen iftar programını biz de düzenlemek istedik açıklamasını yapıyor. Ramazan ayı zaten biraz sakinleşme, biraz düşünce, biraz her şeye olumlu bakma ayıdır açıklamasını yapıyor.
Beraber <clears throat> Ramazan'da da biraz kendimi bulmaya çalıştım. Çünkü e, Ramazan'da benim de biraz farklı e, bir e, tavır göstermem gerekiyor. Farklı bir şekilde görüşmeleri yapmak lazım vesaire. Yani herhangi bir görüşmeye gidiyorsam o halde ben de herhangi çay veya su rica etmiyorum. Çünkü e, ben oruç tutmuyorsam da o bir saat, o iki saat için çok büyük bir problem e, olmaz.
Ülkemiz Türkiye'den Kırgızistan'da görme ve işitme engelli yüz on aileye Ramazan yardımı yapılıyor. Türkiye tarafından Ramazan ayı dolayısıyla Kırgızistan'da görme ve işitme engelli ailelere yardım dağıtımına başlanmış durumda. Ülkemiz Türkiye, Bişkek'e bağlı Oktober ilçesinde Kökcar semtinde apartmanda oturan görme ve işitme engelli yüz on aileye temel gıda malzemesi yardımında bulundu. Etkinliğe Türkiye'nin Bişkek Büyükelçisi Ahmet Sadık Doğan, eşi Maria Doğan, Çalışma, Sosyal Güvenlik Göç Bakanı Kudaybergen Bazarbayev, Türkiye Cumhuriyeti TİGA Koordinatörü Osman Usta ve çok sayıda yetkili katılıyor. İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Said Hatipzade, A B D yönetiminin nükleer görüşmelerde gecikme politikası izlediğini söyledi. Hatipzade, başkent Tahran'da Ordu Günü geçit törenlerinden sonra basın toplantısında gazetecilerin sorularını yanıtlıyor.
Ülkemiz Türkiye, Irak'ta büyük bir operasyona başlamıştı. Kaç teröristin öldürüldüğü merak konusuydu. Resmi açıklama yapıldı. Irak'ın kuzeyinde başlayan Pençe Kilit operasyonu devam ederken ilk gelen bilgilere göre Mehmetçik bölgeyi kontrol altına almaya çalışıyor. Operasyonda ilk güne göre on dokuz teröristin etkisiz hale getirildiğini söyleyelim. Bunlar tabii ki de ilk belirlemelere göre tespit edilebilenlerin sayısı. Libya Ulusal Birlik Hükümeti Başbakanı Abdülhamit Dibeybe'nin Genelkurmay Başkanı Korgeneral Muhammed El Haddad ve istihbarat şefinin de bulunduğu heyetle Cezayir ziyareti başlıyor. Çin Halk Kurtuluş Ordusu tarafından modifiye tekerlekli amfibi Norinco aracını görmektesiniz. Uzaktan kumandalı taretiyle beraber tatbikatta kullanılıyor. Sensör bölmesinin taretinin kapalı olduğuna dikkat edin cümlesi kullanılmış. Önce Orta Asya basını, daha sonrasında ise İran'daki askeri geçit töreninden bahsedeceğiz. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kazakistan'da rafinerilerin modernizasyonu için kırk üç milyon dolardan fazla hırsızlıkla ilgili soruşturma hakkında bilgilendiriliyor. Kazakistan'da beş yüz elli iki ceza davası açılmış durumda. Tacikler Kazakistan üzerinden Rusya'ya karayoluyla ulaşamayacak. Rusya Büyükelçiliği tarafından resmi açıklama yapıldı. Yine bunun dışında Nazarbayev, Kazakistan'ın güvenlik sorunları ve dış politikası hakkında hala talimat verme yeteneğine sahip, hakkına sahip. Hükümet kararnamesi bu şekilde. Kazakistan'ın ilk Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev, ülke egemenliği, devlet inşası, iç ve dış politika konularında girişimde bulunan devlet organlarına, yetkililere emir verme hakkına sahip. Bu şekilde hala kendisinin yetkileri devam ediyor. Yine Türkmenistan Cumhurbaşkanı Serdar Berdimuhamedov bir bölgeyi ziyaret etti. Ziyareti nedeniyle dostlar sokak trafiğe kapatılmış durumda. Sadece sokak trafiğe kapatılmadı, insanların dışarıya çıkması da engelleniyor. Bunun dışındaki haberimizi aktaralım. Kırgız-Kazak sınırında yaklaşık üç yüz tırın toplandığı belirtilmiş. Burada kontrol noktasında bir sıkıntı var. Dolayısıyla yoğun tır kuyruğu oluştuğunu söyleyelim. yirmi beş kamyonda eksik belge var. Yine Moğolistan Dışişleri Bakanı konuşuyor. Moğolistan'da biyolojik silah laboratuvarları yok açıklaması yapıldı. Bilindiği gibi Rusya Savunma Bakanlığı, Azerbaycan, bunun dışında Gürcistan, Moldova ve Moğolistan'a yönelik sık sık açıklamalarda bulunmuştu. Daha sonrasında Moğolistan bunu yalanlayan açıklamalarda bulundu. Gelelim dostlar, İran'daki askeri geçit törenini aktaralım. Askeri geçit töreninden çok sayıda görüntü görmektesiniz. Buradan bazı bilgileri de verelim. İran'da Ordu Günü, Ordu Günü'nde dolayısıyla Tahran'da askeri geçit töreni yapılıyor. Ordunun en son modern teçhizatı burada sergilenirken ordunun milli günü nedeniyle pazartesi sabahı Tahran'da tören düzenleniyor. Törende İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi, İran Silahlı Kuvvetleri Genelkurmay Başkanı Tümgeneral Muhammed Bagari, Ordu Komutanı Tümgeneral Seyit ve çok sayıda kişi buraya katılım sağlamış durumda. Törende ordunun yeni ekipmanları sergileniyor. Kara kuvvetleri, kara kuvvetleri topçu, zırh, elektronik harp birimleri, helikopterler ve İHA'lar dahil olmak üzere kara muharebe alanında yeni ekipmanlar burada sergileniyor. Ordu Hava Kuvvetleri'nin uzun menzilli ve stratejik çok fonksiyonlu insansız hava aracı Kaman yirmi ikide Ordu Günü geçit töreninde ilk kez halka gösteriliyor. yirmi dört saatten fazla uçuş süresiyle her türlü kargoyu taşıyabildiği notu düşürmüş. Çeşitli mühimmat ve lazer, akıllı füzeler taşıyabilen drone yine tespit, izleme, bilgi toplama, uzun menzilli hedefleri vurma yeteneğine sahip. Tören sırasında İran ordusuna ait savaş uçakları da Tahran'da uçuş gerçekleştiriyor. Tahran'da törene eş zamanlı olarak İran Cumhuriyeti Ordusu'nun Basra Körfezi sularında geçit töreni düzenlediği belirtiliyor. Bu haber bu şekilde aktarılmış. Aslında çok fazla detay var. Burada açıklamalar da yapıldı dostlar. Açıklamaları da kısaca aktaralım. İran'a karşı herhangi bir hamle durumunda Siyonistleri cezalandıracağız şeklinde komik açıklamalarda bulundu. Ne zaman Suriye'de İsrail İran'ı vursa İran ya Azerbaycan'ı ya da Türkiye'yi tehdit ediyor. Bu şekilde saçma sapan açıklamalarda bulundular. Yine ilk başta dediğimiz gibi İran Cumhurbaşkanı dolaylı olarak Türkiye'yi askeri darbeyle tehdit etti. Hamaney'in kukla Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi zaten sık sık gerek Azerbaycan gerekse de Türkiye'ye yönelik açıklamalarda bulunuyor. İran'da iktidarın en önemli unsurunun ülkenin devrimci halkı olduğunu söyledi. Bugün askeri sanayimiz en iyi durumda. Bu yüzden onu ülkenin diğer sanayileriyle kullanmalıyız. İran Silahlı Kuvvetleri dünyadaki tüm mazlumlara yiğitliği, gücü, kuvveti, dayanıklılığıyla mesaj veriyor şeklinde bizi güldürmeyi başaran açıklamalar yapıyor. Bugün İran Silahlı Kuvvetleri onların umut kaynağıdır şeklinde.